Ret ve iade işlemlerini anlatacağım. M Y S ve H Y S modülünde ne şekilde işlem yapmanız gerektiğine ilişkin bilgi aktaracağım. İlk önce veri giriş görevlisiyle sisteme giriş yapıyoruz arkadaşlar. Sol taraftaki menüde gördüğünüz gibi ret ve iade işlemleri seçeneğimiz var. Ret ve iade işlemleri seçeneğini işaretlediğinizde yeni bir ekran çıkıyor karşımıza. Burada hangi işleme ilişkin sorgulama yapacaksak bunun kriterlerini girmemiz lazım. Hangi tarih aralığında yapıldıysa ödeme, tahsilat, borçlunun T C kimlik numarası, vergi kimlik numarası gibi bilgileri girmemiz gerekiyor. Bu bilgileri giriyoruz ve sorgula butonuna basıyoruz. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi arama kriterlerimize uygun kayıtlar zaten ekranda çıkıyor. İlgili kaydı sol tarafındaki kutucuğu işaretliyoruz. İşaretledikten sonra bakın ret ve iade ekle diye bir seçenek zaten direkt belirdi. Orada ret ve iade ekle seçeneğine tıklıyoruz. Buna tıkladığımızda veri girişi yapmamız gereken yeni bir sayfaya yönlendiriyor bizi. Burada açıklama kısmına iade gerekçemiz neyse bunu detaylı olarak yazıyoruz arkadaşlar. Bunu yazdıktan sonra bakın alt tarafta iade yapılacak miktarı girmemiz gereken yeni bir sekme var. Buraya ne kadarlık kısmı iade edeceksek tutarın tamamını iade edebileceğimiz gibi bir miktarında iade etmemiz gerekebilir. Buna göre ilgili tutar buraya yazıyoruz ve sol altta ret iade ekle seçeneğine tıklıyoruz arkadaşlar. Buna tıkladığımızda bakın sağ üstte ret iade eklendi diye sistem zaten bize otomatik olarak uyarıyı veriyor. Bundan sonra ne yapıyoruz? Bundan sonra arkadaşlar ödeme işlemleri sekmesinden devam ediyoruz. Ödeme işlemleri sekmesinde ödeme talebi işlemlerine geliyoruz. Bakın burada ilişkili kayıt türü diye seçenek var. Genelde en çok karşılaşılan sorun bu. Harcama seçeneği varken arkadaşlar sorgulama yapılıyor ve deniliyor ki ret ve iadeyi biz göremedik. Arkadaşlar yaptığımız işlem harcama değil, ret ve iade. Bu nedenle ilişki kayıt türünü ret ve iade seçip sorgula dediğimizde bakın biraz önce oluşturduğumuz ret ve iade işlemi ekranımıza geldi. Bunun da yanındaki kutucuğu işaretlediğimizde bakın ödeme emri oluştur seçeneği var arkadaşlar. Ödeme emri oluştur seçeneğini işaretliyoruz ve bizi yeni sayfaya yönlendiriyor. Bu sayfada girmemiz gereken bir takım veriler var arkadaşlar. Ödeme kaynağı alt türü gibi, açıklama, ödeme yöntemi gibi veriler var. Bu verileri doldurmamız gerekiyor. Bu verileri dolduruyoruz arkadaşlar. Ve devamında ödeme emrinin detay kısmı geliyor karşımıza. Burada ödeme yapılacak kişinin bilgilerini girmemiz lazım arkadaşlar. Ödemeyi kime yapacaksak onun T C kimlik numarası ya da vergi kimlik numarası ve I B A N bilgisini gireceğiz. Hemen devamında eğer herhangi bir kesinti yapılacaksa arkadaşlar bu kesinti bilgisini girmemiz gerekiyor. Ben örnek olsun diye bir damga vergisi kesintisi yapılıyor gibi bir kayıt ekledim. Bakın burada vergi ve damga vergisi seçip bir kesinti eklemesi yaptım. Eğer kesinti yapmamız gereken bir iade değilse zaten buna gerek yok.
Devam ediyoruz bakın arkadaşlar. Ödeme emri ekleri seçeneği var. Yani bu iadeyi yapma gerekçemiz neyse bir mahkeme kararı olabilir, idari bir işlem olabilir. Buna ilişkin tüm belgeleri buradan ekle seçeneğiyle eklememiz gerekiyor arkadaşlar. Bakın burada ben örnek olsun diye bir ekleme yaptım. Ve sol altta kaydet seçeneğimiz aktif hale geldi gördüğünüz gibi. Kaydet seçeneğine tıkladığımızda arkadaşlar ödeme emri belgesi eklendi şeklinde sistem bize uyarıyı veriyor zaten. Bundan sonra ne yapacağız? Ödeme emri belgesinin sorgulama kısmından sorgulamayı yapacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ilgili kayıt ekranımıza yansıyor. İlgili kaydın sol tarafındaki kutucuğu işaretlediğimizde işlemler sekmesinde seçeneklerimiz var. Eğer yaptığımız işlemden zaten eminsek, herhangi bir problem olmadığını düşünüyorsak gerçekleşme görevlisi onayına göndermemiz lazım. Herhangi bir hata varsa iptal et butonuyla bunu bu aşamada iptal edebiliriz arkadaşlar. Biz herhangi bir problem olmadığı varsayımına devam ediyoruz ve burada gerçekleşme görevlisi onayına gönder diyoruz. Bakın burada sağ üst köşede yine uyarıyı gördük. Gerçekleşme görevlisi onayına gönderilmiştir şeklinde uyarıyı aldık arkadaşlar. Veri giriş görevlimizin işlemleri burada sona eriyor arkadaşlar. Bu kez gerçekleştirme görevlimizin sisteme giriş yapması gerekiyor. Gerçekleştirme görevlimiz de kendi şifresiyle sisteme girişini yapacak. Ödeme belgesi işlemlerinden sorgulamasını yapacak arkadaşlar. İlgili ödeme emri belgesini görecek. Sol taraftaki kutucuğu aynı şekilde işaretlediğinde bakın burada eğer herhangi bir hata varsa, eksiklik varsa yine veri giriş görevlisine iade edebilir. Veya süreçte herhangi bir eksiklik, aksaklık söz konusu değilse onayla ve harcama yetkisi sonra gönder seçeneğini işaretleyecek. Bakın burada uygundur şeklinde bir seçenek çıkacak. Uygundur ve ilgili harcama yetkisini seçip gönder dediğinde bu ödeme emri harcama yetkilimize gidecek. Harcama yetkilimiz de aynı şekilde sisteme kendi şifresiyle girişini yapıp onaylayacak ve muhasebe birimine gönderecek arkadaşlar. Böylece işlem sona ermiş olacak. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Benzer içeriklerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar.